Türkiye'de koyunculuk can çekişiyor. Biz de gerçek bir maliyeti hesaplamak için bir koyunculuk işletmesine geldik. Bir kuzu doğduğu zaman büyüyene kadar yaklaşık beş ay geçiyor.
beş ay.
Bir koyuna günde ne kadar buğday veriyorsun?
En az bir kilo.
En az bir kilo. Yani bir kilo buğday da yedi buçuk lira.
yedi buçuk lira.
En az bir kilo bana dediğine göre karma yem veriyorsun.
Aynen, fenli yem olarak hesap.
Fenli yem olarak.
Bir kilo da fenli yem.
Evet, o da üç yüz altmış lira torbasından hesapladık. O da yaklaşık yedi yedi buçuk lira tutuyor. Yani yonca da var.
Yonca. Yonca var.
Yonca ne kadar?
Yonca da yüz lira balyesi, yirmi
seksen lira şu anda bir balya.
yüz lira, seksen lira.
kilo, yani beş T L kilosu gelir.
Kilosu beş liraya geliyor. Yani sadece yem masrafı yedi buçuk, yedi buçuk, beş de onu katarsak yirmi lira.
yirmi lira.
Peki yüz elli gün baktığımızı kabul edersek aşağı yukarı bir kuzunun büyüye, yani kesime gelene kadar üç bin lira masrafı var. Doğru mu?
üç bin lira. Doğru, doğru.
E kaç kilo iken kesiyoruz bunu?
Yani beş ay baktığımız zaman elli kilo diyelim. elli kilo. E, bugünün şartlarında elli kiloluk bir kuzuyu sattığımız zaman zaten bin sekiz yüz liraya falan geliyor.
Evet.
Elimize geçen para o. Yani biz bin iki yüz lira, bin üç yüz lira kuzu başı zararla devam etmeye çalışıyoruz iş.
Zarar. Yani şöyle söyleyelim. Siz bir kuzuyu büyütene kadar aşağı yukarı üç bin lira masraf yapıyorsunuz. elli kilo olarak satıyorsunuz. Bunun maliyeti altmış liraya geliyor aşağı yukarı.
altmış liraya.
E siz bunu elli dört liradan satıyorsunuz.
Şu anda zarar. elli dört liraya satamıyoruz. elli dört lira yok şu anda.
elli dört lira. Evet.
elli bir lira şu anda. O da dün bugün oldu.
Daha veteriner masrafı.
Veteriner masrafı, aracın yakıt masrafı, çoban maliyeti, köpekler var.
Köpek var.
Bir köpeğin maliyeti günlük on beş T L.
on beş. Ekmek yiyor.
beş tane ekmek üç liradan on beş lira.
Oo. E, tabii sizin köpekler güçlü olacak.
Köpekler güçlü olacak ki sürümüzü korusun. Yani bu şartlarda böyle giderse herkes satıyor. Biz de satmanın peşindeyiz ama tutulmuşuk, devam etmeye çalışıyoruz.
Peki destek ne kadar?
Destek bu sene elli lira oldu vekilim.
Bir tane koyuna yılda elli lira destek.
Koyunun elli lira, evet.
Ya ne kadara gelir, hiç paraya gelmez bu.
yüz koyun beş milyar yapıyor.
Hiç bununla yem alamaz.
Evet vekilim.
Evet. Peki ne yapmak lazım?
Vallahi vekilim bilmiyorum. Şu an çok zarardayız yani.
Ne yapmak lazım?
Maliyetler ortada.
Ne yapmak lazım? Bir an önce bu iktidarı değiştirmek lazım. Başka çözüm yolu yok bu işin.
Evet.
Yani bugünün bu politikaların değişmesi lazım.
Bu politikaların değişmesi lazım. Doğru.
Bu, bu maliyetlerle varsa ben bu işten kar ederim diyen, belki biz yanlış hesap yapıyoruz. Gelsin bize doğru hesabı çıkart.
Hesap ortada canım. Her şeyi hesapladık.
Hesap ortada. Bırakacağız yani, yapamayız.
Evet.
Yani göz göre göre uçuruma gidiyoruz.
Hesap ortada.
Hesap ortada.
Hesap ortada.
Şu anda para kazanmayı bırak, yani kafa kafaya gelmiyor iş. Eşitleyemiyoruz işi. Ben dört tane kuzu bacağı aldım çobana. kırk lira. on lira tanesi, ben kırk yedi liraya kuzu sattım.
Evet.